Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan, Sabiha'nın kendisinin öz annesi olduğunu öğrenince her ne kadar Sabiha'dan uzak durup Baran'la hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de Sabiha'nın geçmişte yaptığı kötülükler her zaman karşısına çıkmaya devam edecek. Çünkü en son Baran kendisini vurduran kişinin Sabiha olduğunu öğrenince babasını ve Fırat'ı alıp Sabiha'dan intikam almak için Sabiha'nın evine baskın yapmaya karar verecek. Ve Dilan da bunu duyduktan sonra annesinin başına hiçbir şey gelmemesi için Baran'dan önce Sabiha'nın yanına gidip bu konuda onu uyaracak. Ve Baran geldiğinde Dilan'ı da Sabiha'nın yanında görünce ne yapacağını bilemeyecek. Ve ilk başlarda Sabiha'dan intikam almak istese de sonradan Dilan'ı üzmemek için ve Dilan'ı kırmamak için şimdilik intikamından vazgeçecek. Ve Dilan Sabiha'yla konuşup geçmişte yaptıklarının her zaman karşısına çıkacağını söyleyecek. Ve bu yüzden artık kendisiyle değil de Baran'la gideceğini söyleyecek. Ve Baran ile kendisinden uzak durmasını isteyecek. Ve Sabiha da en son Dilan'ı bağrına bastıktan sonra Baran artık bu ikili arasında bir şeyler olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde Dilan ile Sabiha arasındaki bağı öğrenecek. Ve Dilan'ın bu gerçeği kendisinden saklamasıyla kolay kolay Dilan'ı affetmeyecek. Fakat sonradan bunu kendisinin iyiliği için yaptığını anlayıp Dilan'la hayatına yeni bir başlangıç yapıp Sabiha'yı da Dilan için affedecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.